Modern Garden sayfamdan herkese merhaba. Bugün de sizlere yine çok güzel bir bilgiyle geldim. Çiçeklerimizin daha gür olabilmesi için biliyorsunuz belirli bir dönem sonra topraklarımız vitaminlerini kaybediyor. Çiçeğimizdeki topraklar bir dönem sonra vitaminlerini tamamen kaybediyor. Bu da çiçeklerimizin gelişmesini engelliyor. Biz tekrar takviyelerle çiçeklerimizin daha canlı, daha gür olabilmesi için takviyelerle destekliyoruz. Tabii en güzel takviye de gördüğünüz gibi yumurta kabuklarından yapacağız. Kalsiyum ihtiyacını gidereceğiz toprağımızın ve çiçeğimizin. Bu şekilde çiçeklerimiz daha gür ve daha canlı olacak ve bu yöntemle gördüğünüz gibi her zaman çiçeklerimiz çiçek açmaya devam edecek. Daha gür, daha canlı olacaklar. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Bakın böyle bir malzemem var. İçerisine kabuklarımızı koyuyoruz. Ben size tabii böyle küçük bir kapta gösteriyorum ama siz tamamını büyük bir kapta döverek inceltebilirsiniz kabukları. Ben böyle küçük örnekle göstereceğim sizlere. Evet, bakın döverek yeteri kadar incelttim. Şimdi bunu bir köşeye koyuyorum. Kullanmak istediğim toprağı alıyorum. Ben bunu gerçi yapmıştım, içerisinde görürsünüz. Ben bunu yapmıştım ama şöyle göstermek için sizlere tekrar bakın. Bu şekilde içerisine döküyorum. Fazla dökmeyeceğim ben çünkü içerisinde zaten vardı. Döktüm ve toprağımla karıştırıyorum. Şimdi burada toprağımızın kalsiyum ihtiyacını bu şekilde gidermiş olduk. Şimdi biz bu toprağımızı da çiçeklerimizi yeniden ekerken veya ekstra olarak üst kısımlarına ekleme yaparsanız buradan vitaminini alacaktır. Ayrıca yumurtalarınızı haşladığınız zaman o suları da dökmeyin. Oda sıcaklığına geldiği zaman yine çiçeklerinizi o suyla suladığınız zaman yine kalsiyum ihtiyacını çiçeklerimizin karşılamış olacağız. Videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle ve benimle kalın.